Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iftar yemeğimizde karnıyarıkla pilav var arkadaşlar. Dün de hoşaf yapmıştım. Onun linkini de bırakırım. Herkese hayırlı iftarlar, bize de afiyet olsun. Hadi bu karnıyarığı nasıl yaptığımı görelim. Evet arkadaşlar, ana yemeğimizin iç malzemesine geçtik. 300 gram kıymam var. Baharat olarak bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı da karabiber arkadaşlar ilave ediyorum. Az bir şey bayat ekmek çektim robottan. Şöyle bir adet yumurtamız var. Şöyle bir tutam maydanozumuz var arkadaşlar. Maydanoz da doğrayacağım köfte harcımıza. Bir adet kuru soğanımız var. 5-6 diş de sarımsağımız var. Onu robottan geçireceğim. Elimdeki Tupperware robotu arkadaşlar. Sürekli kullanıyorum. 5-6 yıldır ben Tupper kullanıyorum. Gerçekten çok memnunum. Benim arkadaşım satıyor. Instagram sayfası Tupperware Dünyası arkadaşlar. Orada takip edip fiyatlarını öğrenebilirsiniz. Fiyatları gayet uygun. Hadi soğanımızı çekelim. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ kullandım. Yeterli bu kadar. Köfte harcımızı yoğuralım. Evet arkadaşlar, köftemiz bu kadar yeterli. Şöyle tabak alayım. Şöyle az bir şey yağ alayım elime için. Şimdi köftemizi yuvarlamaya başlayalım. Bütün köftemizi misket şeklinde yuvarlayacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bütün köftemi şekil yuvarlayacağım. Yuvarladıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, köftemiz bitti. Şimdi patlıcanlarımı soyacağım. Şöyle bir yemek kaşığı kadar tuz ilave edeyim suyumun içine. Şöyle patlıcanlarımızı soyalım. Daha önce yıkadım patlıcanlarımı. Şu şekilde becema şeklinde soyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımız bitti. Bir 5 dakika tuzlu suda bekleteceğim. Evet arkadaşlar, ocağımızı yaktık. Tavamıza yağ aldık. Şimdi patlıcanlarımızı kızartmaya başlayacağız. Patlıcanlarımı güzelce tuzlu suda beklettirdim. Sonra da yıkadım arkadaşlar. Şöyle temiz bir mutfak beziyle kurulayalım ki yağ sıçramasın her yere. Evet, patlıcanlarımızı kızartmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, patlıcan kızartmamız bitti. Şu tavadaki yağımı alayım. Daha yağ kullanmayacağım çünkü patlıcan çok yağ çekiyor. Evet arkadaşlar, köftelerimizi kızartmaya geçtik. Evet arkadaşlar, köftemiz kızardı. Köftelerimizi alıyoruz. Evet arkadaşlar, salçam bitti. İçindekini değerlendirmek istiyorum. Şöyle içine biraz kaynar su, bir bardak kadar kaynar su bıraktım. Hem köftenin yağı israf olmaz. Salçalı sosumuz bir tarafta böyle kalsın arkadaşlar. Biz şimdi patlıcanlarımızı içini dolduralım. Önce patlıcanlarımızın içini iyice açalım.
Evet, ben karnıyarığımı köfte olarak hazırladım. İsteseydim yani soğanla kıymayı kavurup da öyle şekilde doldurabilirdim ama böyle daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Böyle tavsiye ederim. Şimdi biber kızarttım biliyorsunuz. Üzerine biber bırakayım birer tane. Evet arkadaşlar, üzerine birer dilim de domates bırakacağım. Evet arkadaşlar, hazırladığımız salçalı sosumuzu karnıyarığımızın üzerine ilave ediyoruz. Evet, yemeğimiz hazır. Fırını 180 derece 20 dakikaya kurdum. Isıtılmış fırına götürüyorum arkadaşlar. Yemeğimiz piştikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, yemeğimizi sunuma aldık. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olabilirsiniz. Videomun altına bol like ile yorum yaparsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.